Hoş geldiniz Atayvan. Ben koymadım. No offering this time. Hmm, bir, yine yine bu perk. Yine bu. Yine bu. Hı? Jeneratör gördün. Otur. Aa, Boogeyman. Boogeyman olduğunda nereden anlıyoruz? Tabii ki. Ah, yapma dostum. Hala onun peşinde. Tabii ki de dolapların saplarından. Uf, Boogeyman'i sevmiyorum. Dolaplara saklanamıyorum Boogeyman olduğunda. Bu şey gibi mesela atıyorum. Legion oynuyorsun ya, palet indiremiyorsun. Final squeak. Let's finish this generator together. Aa, ikisi farklı jeneratörler yapıyormuş. Niye yerde bıraktı onu? İyi, o jeneratörü açsın o çünkü onlar çok yakın birbirine. Good. Uh-oh. Dude, nice skin. Tövbe estağfurullah. Bende misin ya? Oh! Ya bunu yememeliydim. Öbürünü kurtarsanıza. İyi bari. İyi, görevin bir tanesini yaptık. Kafası karışık bir adam. Açılmış jeneratörün başı en güzel best healing spot. Finished generator. Shafts of light.
Kindred'i var. Good, good. Niye sessizsin? Dostum. Hiç tatlı oynamıyorsun ya. E burada hiçbir şey yok mu? Ay! Görmedim. Arkama bakmadım. Ya işte. Aslında bu kaybolmuşken rota değiştireceksin. Aa, bir daha onu deneyeyim. Hani ses kesiliyor ya arkamızdan, diğer dolaptan çıkıyor. seksen beşinci kez oynadıktan sonra bunu fark etmen çok tatlı Betül. Thank you. Heal'leyecek mi? Ama... Oğlum yürüsene. Kötü adam. Ah şuradalar. Ah be. Öldün dostum, çıktın ama oyundan. <sighs> Hmm. Keşke bir daha peşime düşse de öyle dolaba girse de başka yönümü değiştirsem neler olacak görsem. Keşke şu an o ana geri dönsem.
Okay, what do we have here? Hex totem? No. Burada yoksa Hex totem yoktur çünkü. Yanlışlıkla locklayacaktım. Ne oldu öyle? Lock vardı ama lock yapacaktım. Bugün oyunlarda çok garip şeyler oluyor. Bu herhalde bir şey vardır bunun. Add-on'dur belki. Ay bilemedim. Thank you. Ben hallederim kendimi. Siz gidin buradan. Ay çok garip. <sighs> Gerçekten. Ya bir şey soracağım. Katillerde de pratik yapabiliyor muyuz ya? Hadi Survivor'da yapıyorsun da. Ben de mesela katilleri alıp bir bakmak istiyorum. Neyi nasıl yapıyorlar? Az önceki lock'tu yani. İçin space'e basmadım. Lock'a bastım ama beni yuttu. Ah bir hiper. Düştün ama. Yani bir şey söyleyeceğim. Ne anlamı var şimdi? Madem çığlık atıyorum, benim distortion'ın olmasının ne anlamı var? Yerimi belli ediyor. Oo. Bu, bu sesi de şey sanıyorum ha. Adamın ağlama sesi. Aa, heal, heal'liyim mi abem? Abem heal istiyor musun? Heal istiyor musun? No, okey. Acaba bir daha lock yapmaya çalışsam yine yutar mı? Hadi enerjin varsa bas. Yok diyorsun. Okey.
Neden ölüm? Bu neyin perk'ü? Çok da hızlı bitiyor bu arada. Bir çentikli falan. Ben giderim buna. Ya sen niye gidiyorsun? Oo, öldü o. Düştün oğlum. Aman Make Your Choice'u varmış. Yemin ediyorum her gün kabustayız. Her gün. O görüş alanımız da patates. Bunların içine girebiliyor muyum mesela? E ölüm şeyi de gitti. Make Your Choice de gitti. Ne alaka? Ne alaka? Ses de yok. Ki distortion'ı da olsun. Bu dolaplardan mı geliyor bu ses? Düşünsenize. Dolaptan hızlı çıkarak e, ne yapıyor? Niye böyle bir şey yaptın? Bak bak hele. Nereye gittiği de belli değil. Herhalde bir şey yapmayacağımı düşündü kız, o yüzden kendini yok etti. Ne alaka? Niye sürekli buradan çıkıyor? Niye? Niye niye? Çok garip.
Oo. Benim e, distortion'ım vardı. Yandı. Nereden biliyordu oradan olduğumu da sürekli oradan çıkıp durdu? Bu oyunda anlamadığım şeyler oluyor. Lütfen biliyorsanız bana cevap verin ya. Cidden. Ve özelliği falan mı var? Nedir? İnatla yani. Rancour'u var. Ben obsessed miydim hatırlamıyorum. Ee, anlamadım. Yani Rancor zaten Exit Gaze e, powered olduğu zaman işe yarıyor. E, e, bunu biliyoruz. Distortion'ım vardı. Halloldu. E, olay ne? Bilemedim. Neyse gençler, biliyorsanız bana lütfen söyleyin. Saçma bir oyun oldu gerçekten. <laughs> Ee, add-on. Yo, bak gerçekten lock, lock'a tıkladım, beni içine aldı. Ee, add-on falan da değilse nedir bu? Çünkü locklayabiliyorsun dolapları. Allah Allah. Neyse, umarım mantıklı, muhakkak mantıklı açıklaması vardır da. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.